Evet arkadaşlar. İbrahim Başkan bir granyoz aldı.
Bayağı da uzak bastı.
Kepçecimiz hazırdı, bekliyor.
Düştü. yetmiş seksen metreden düştüğü yerde bastı.
Güzel de bir şeye benziyor sanki.
Güzel.
Var mı beş kilo?
Vallahi şimdi kilo söylemeyelim. Bismillah diyelim.
<laughs> Ne gelirse.
Çıksın ondan sonra hayvan yorulmaya başladı.
Meriç, kepçe sıkıştırdın değil mi?
Köpeğler geliyor. Granyoz gördüler.
Hazırlıklı olun. Yorulacak hayvan.
Kepçeyi göstermiyorum hayvana.
Göster, ben şimdi sana getireceğim zaten onu. Şimdi basacak. İskeleye doğru.
Evet, aynayı verdi.
Abi kepçeyi de değil.
Sıkıntı yok. Ben sana getireceğim.
Tamam. Sendeyim ben.
Eyvallah. Evet, geliyor, geliyor. Sok kepçeyi. Dur, yavaş, yavaş, yavaş. Vurdurma kepçeyi, hiçbir zaman vurdurma.
Tamam.
Sen sok, ben sana getireceğim.
Oo, güzel kafa atıyor.
Sakin, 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 sakin. Ben sana getireceğim. Hiç şey yapma.
Tamam.
Getir, sok. Evet, kaldır. Diklemesine kaldır şimdi. Heh. Süper.
Evet arkadaşlar.
Yani eyvallah, sağ olasın.
Sağlam bir granyoz aldık.
Herkese rast gelsin.
İbrahim abi, bir takım bilgisi rica edelim senden.
Oh, bu ne istiyorsun abicim?
Takım bilgisi.
Takım bilgisi ee, bir yirmi gram Major Craft Cross Cage, Nave Cross Cage, J Bright sıfır on şeyimiz, ipimiz, yirmi yedi sekiz Ghost e, liderimiz ve M V yirmi gram sarı zebra. Herkese rast gelsin.
Teşekkürler. Rastgele.